Değerli arkadaşlar, dün Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak terörü, P K K terör örgütünü ve benzerlerini lanetleyen bir bildiri yayınladık. Evet, içimiz, içimiz acıyor. Üzgünüz. Endişeliyiz. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu, A K P grubu ortak bir bildiri yayınlamak istedi. Şunu söylemek isterim ki Cumhuriyet Halk Partisi grubu tekil olarak seksen beş milyonun acısını, endişesini dile getirecek bir bildiriyi üç grup başkan vekili ve genel başkanımızın imzasıyla kamuoyuyla paylaştı. Şunu ülkemin bilmesini istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi bu ülkede A K P iktidar olduğunda bir, bölücü terör örgütünün başındaki o yaratık cezaevindeydi. doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki toplam yirmi şehit vermişiz. Bugün yirmi bir yılda binlerce evladımız şehit olmuş. Ülkeyi bu noktaya getiren, ülkeyi terör yuvası haline getiren, sınır güvenliğini ortadan kaldıran bu partinin eylemleriyle artık mecliste ortak imzayla kamuoyunun karşısına çıkmak istemiyoruz. İdlib, değerli arkadaşlar, otuz altı evladımız şehit oldu. Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve A K P ortak bir bildiri yayınladık. Meclis olarak üzüntümüzü dile getirdik. Ve üzülerek söylüyorum ki bu ülkenin Cumhurbaşkanı terörle mücadele konusunda, bu olayın failleri konusunda her yetkiyi almasına rağmen, desteği almasına rağmen soluğu Putin'in kapısında aldı ve bekletilerek bu ülkeyi, yurttaşları büyük bir üzüntüye boğdu. Aynı şeyler, bakın, Gara operasyonu nasıl bir duruş sergiledi? Biz her seçim yaklaşırken aynı olayları, aynı hikayeleri A K P grubundan duymaktan bıktık ve sıkıldık. Terörü lanetliyoruz. Mehmetçiğin tırnağını bile dünyalara değişmeyiz. Ama yirmi bir yılda ülkeyi bu hale getirenler, askerimiz şehit edilirken Rusya'nın kapısında, faillerinin kapısında bekleyenler artık ortak imza konusunda bizden hiçbir şey beklemesin.
Üzüntü duyuyoruz değerli arkadaşlar. Ülke nereden nereye geldi? Çok fazla bir şey istemedik. Bir, neden milli yas ilan edilmiyor dedik. Çünkü aynı saatlerde T R T'de müzik programı vardı. Suudi Kralı öldüğü zaman milli yas ilan edenler on iki evladımız şehit olmuş. Niye bu iradeyi ortaya koyamıyor? İki, Milli Savunma Bakanı gelip bir zahmet meclise bilgi versin. Endişeliyiz. Daha fazla kaybımız var mı? Nasıl bu insanlar bu üste sızabiliyor, bu teröristler? İnsan demiyorum, bu yaratıklar. Nasıl on iki tane askerimizi öldürebiliyor? Bunu şehit edebiliyor. Bunu duymak istiyoruz. Bunu açıklamasını istiyoruz. Ve bugün sabah on bir sıfır beş meclis açıldı. Bir talepte bulundum. İç tüzük madde elli dokuz, gündem dışı konuşma. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar olağanüstü acele hallerde gündem dışı söz isterlerse başkan bu isteğimi yerine getirir. Milli Savunma Bakanı gelebilirdi. Dün gece gelebilirdi, gelmedi. Peki Meclis Başkanı Bekir Bozdağ ne yaptı? Şu anda mecliste olan Bakan Mehmet Şimşek'e döndü. Bir sözünüz var mı dedi. Yok dedi. Bugün nöbetçi olarak bu mecliste olan bakan başsağlığı dileyemedi. on bir sıfır beş tutanak ve kayıtlarda var arkadaşlar, bakabilirsiniz. Kendisi bilgi alıp bakandan bilgi verebilirdi. on dakika konuşabilirdi. Biz sorular sorabilirdik. Ama maalesef ki meclis bu tür iletişimlere kapalı. Takdir ederseniz biz sizinle dün kamuoyuna üzüntülerimizi, endişelerimizi açıklayan bildirimizi yayınladık. Dört partinin imzasından fazlası var. Artık algılarla bu olayın üzerine gidemeyiz. Şehitlerimiz ve terör seçim malzemesi olmayacak kadar önemli ve mühim bir konudur. Hiç kimse bu ülkedeki şehitleri, terör meselesini seçimler yaklaşırken bir algı operasyonu haline getirmesin. İşte on dört Mayıs'ta gördük. Bizim paramızla, İletişim Başkanlığı'nın parasıyla, Karayılan denen alçağın görüntüleriyle sahte videolar yapıldı. Biz bunu istemiyoruz. Biz meselenin özünü ve gerçeğini parlamentoda konuşmak ve çözüm bulmak istiyoruz.
Her seçim yaklaşırken aynı hikayeleri bu ülkede görmek istemiyoruz. Şehitlerimiz seksen beş milyon ve bizim için kıymetlidir. Bakın, utanma sıkılma olur. Enes Budak, Manisa'nın şehidi. Genel Başkanımızın yakını ve resimlerini paylaşıyorum. Bakın, neyi konuşuyorsunuz siz? Mersin'de ben canımı şehit olarak vermişim. Gelmişsiniz burada kimi suçluyorsunuz siz? Bir bakandan bilgi almak istemek çok mu bu mecliste? Kapalı oturum yapalım dedik. Bütçenin maddelerini görüşüyoruz arkadaşlar. on iki şehit vermişiz. Bunun üzerinden şununla mı yaptınız, bununla mı? Hayır, Cumhuriyet Halk Partisi bireysel olarak tekil açıklamasını yapmıştır, tepkisini ve önerilerini ortaya koymuştur. Cumhuriyet Halk Partisi ne DEM ne A K P ne de bir başka parti bu konuda, hassas konuda iradesini ortaklaştırmak zorunda değil. Hiç kimse A K P'nin kirli siyasetine, yanlışlarına yirmi bir yıldır ülkeyi getirdiği noktaya ortak imza atmak zorunda değil. Bu vatan, bu bayrak, bu şehitler hepimizin. O yüzden ülkeme, yurttaşlarıma sesleniyoruz. Üzüntülüyüz, acılıyız, sinirliyiz, endişeliyiz. Ve buranın çözüm yeri, bu sorunun çözüm noktası da meclistir. Bakan da gelip burada bilgi vermelidir. Kapalı oturumda da konuşmalıyız. Söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa yanıtlayacağım.
Meclis Başkan Vekili ve aynı zamanda Grup Başkan Vekili olan Akif Hamza Çebi de dün gece bir tepki gösterdi. C H P'nin bildiriyi imzalamasına ilişkin. Sosyal medya hesabından bunu değerlendirmeyi.
Bakın efendim, Cumhuriyet Halk Partisi, bir kez daha söyleyeyim, belki de tarihimizdeki en alçak saldırılardan biri olan otuz altı askerimiz şehit olduktan sonra İdlib'de bu iradeyi ortaya koydu. Niye koydu? Gidip Putin'e hesap sorması için koydu. Kapısında on dakika yirmi dakika beklemesi için değil. Eğer açıklamamızda bir yanlışlık görüyorsanız, eksiklik görüyorsanız ki fazlası var, fazlası var, fazlası var. Evet. Benim dün teklifim her parti çıksın, basına açıklamasını, endişelerini seksen beş milyona başsağlığını açıklasın dedim.
Hiçbir partiyle de bu konuda ortaklaşmadık. O sebeple alınan karar doğrudur. Bundan sonra bu iktidara kerpiç evlerden, sıvasız evlerden, damsız evlerden giden şehitlerin tabii ki hesabını soracağız. Tabii ki o çocukların soracağız. Bak o evi yaptıracaklarmış. Ne güzel. Şimdi mi aklınıza geldi? Mersin'de verdiğimiz şehitlerin, evlatlarımızın, ki benim ailemde de şu anda Güneydoğu'da görev yapan iki askerimiz var. Bakın evlerine. Maalesef ki üzülerek söylüyorum, Türkiye'nin hiçbir yerinden şehit cenazesi gelmesin. Ama hep neden? Damsız, sıvasız, kerpiç evlerden geliyor. Ve birileri bunun üzerinden siyaset yapıyor. Birileri onun katillerinin videosunu paylaşacak kadar seçimlerde alçaklaşıyor. Tüm bildirilere biz bugüne kadar destek olduk. Ne oldu bunun karşılığında? Bir seçim kazanmak adına bu ülkenin vergisiyle, parasıyla Karayılan'ın sahte videolarını paylaştı bu ülkenin Cumhurbaşkanı. İşte benim içim acıtan budur. Benim şehitlerim. Bir şehit için bırakın makamı, bırakın o Cumhurbaşkanlığı koltuğunu, dünyayı yıkarız. Olaya bu açıdan bakın efendim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak artık bireysel açıklamamızı yapacağız ve A K P grubuyla asla ortak bir imza atmayacağız.
O zaman bildirinin içeriğine dair herhangi bir şerhiniz yok. Dün akşam yayınlanan meclisin e, bildirisi, bildirisinin içeriğine dair.
Asla efendim. Asla. Ne olabilir? Bizim bildirimizle onların bildirisi arasında bir fark görüyor musunuz? Bazı arkadaşlar diyor ki niye hain P K K terör örgütünün, bir kez daha söylüyorum, P K K terör örgütü haindir. Yaptıkları alçaklıktır. Ama gerek Milli Savunma Bakanlığımız, gerek İçişleri Bakanlığımız bu illetin adını resmi açıklamalarında yazmıyor. Biz de yazmıyoruz. Ama her yerde de söylüyoruz, söyleriz. Çünkü bizim üçüncü Genel Başkanımız bu terör örgütünün başındaki adamı bu ülkeye getirmiştir, cezaevine atmıştır. Onunla görüşmek, iş çevirmek de Recep Tayyip Erdoğan'a düşmüştür İmralı'da. Fark bu işte, bu yüzden imza atmıyoruz. Artık yeter. Bir kez daha söylüyorum, artık yeter. Her seçime giderken aynı hikayeyi duymaktan bıktık. Bırakın bunu. Şehit meselesi, terör meselesi ortak sorunumuz diyorsanız seçim malzemesi yapmayacaksınız. Geleceksiniz, hep beraber bu sorunu burada çözeceğiz. Bakan nerede? Dün buradaydı bakan, bugün sınırda. Dün gelemez miydi arkadaşlar?
Bugün Mehmet Şimşek dönüyor meclis başkanı söyleyeceğim var mı diyor. Başsağlığı bile dilemiyor, benim bildirimi eleştiriyorlar. Bakın lütfen bakın meclis tutanaklarına. Akif Hamza Çebi de bu açıdan bakarsa yirmi bir yıllık emeğine uygun davranmış olur. Başka sorumuz var mı?
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.